Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda yönetim bilişim sistemlerini neden seçtim ve yönetim bilişim sistemlerini seçme sürecinden bahsedeceğim. Bu arada şöyle güzel bir çay yaptım. Portakal dilimleri koydum içine. Bir de yeşil çay var. Şöyle yaptım. Yani yeşil çayı çıkarsam çıkaramam. Tütsü yakacağım arkadaşlar. Rahat bir ortam. Bu arada ben okuldan geldim ve aşırı yorgunum arkadaşlar. Yemek yedim, direkt masaya oturdum. Çünkü <laughs> biri yorum atmış ne zaman gelir diye. Ben de en geç salı dedim. Bugün pazartesi ve eğer yarına yetiştiremezsem kendimi çok kötü hissederim. Keşke salı demeseydim ama yapacak bir şey yok. Bu tütsüyü yakacağım. Bu arada bu o kadar güzel kokuyor ki. Diğer bir tane daha tütsüm var benim. Ananaslı mı ne? O biraz ağır kokuyor ama bugün bunu size özel bunu yakacağım. Bunu her zaman yakmıyorum bitmesin diye. Çünkü bulamıyorum aynısını. Hadi bakalım başlıyoruz yakmaya. Evet. Biraz yanmasını bekleyelim. Tamam. Bu bu şekilde yanmaya devam etsin. Şöyle koyalım. Hiç dumanı gözükmüyor ya. Çünkü yanmıyormuş. Hadi. Biraz yanmasına izin verelim. Bunu üflemek gerekiyor bak işte bak bundan bahsediyorum ya. O kadar güzel bir ambiyans katacak ki arkadaşlar. Ben bu videoda neden hukuk değil de YBS seçtim. Bundan bahsedeyim sizlere. Şimdi öncelikle ben 11. sınıfın başlarında hukuk istiyordum arkadaşlar. Savcı olmak istiyordum daha doğrusu. Aslında bu benim için biraz hevesten ibaretti. Yani ben gerçekten hukuk okuyup savcı olmak istemiyordum. Sadece bunu heves ediyordum ve ilerideki hukuk gibi zorlu bir süreçte ben yarı yolda vazgeçmek istemiyordum ya da pişman olmak istemiyordum. Ya büyük ihtimalle vazgeçmezdim ve o hayatı yaşamaya devam ederdim. Yani katlanırdım sonuçlarına ama gerçekten hukuk istemediğimi aslında 11. sınıfın ortalarında fark ettim. Yani ben biraz daha işletmeye kaydım arkadaşlar. Neden hukuk seçmek istemedim diye sorarsanız, bildiğiniz üzere hukuk katı şartları olan bir alan. Yani eğer özellikle savcı olacaksanız çalışma şartlarınız gerçekten zorlu. Zorlu derken yani katı çalışma şartlarına sahipsiniz. Bildiğim kadarıyla sürekli olarak ikametgahınız değişiyor. Sürekli olarak işte hani başka yerlere gitmek zorunda kalıyorsunuz. Bir de hani pişman olma ihtimaline karşın daha fazla alanı olan bir bölüme gitmeye karar verdim arkadaşlar. Çünkü hukuk okusaydım ben arkadaşlar avukat ya da hakim olmazdım. Yani aklımdaki tek meslek savcılıktı. Avukat olmak istemiyordum. Savcı da hakim de olmak istemiyordum. Savcılıktan başka seçeneğim yok ve ben bundan da vazgeçersem benim için her şey daha da kötü olacaktı. Dolayısıyla da hukuktan vazgeçme kararı aldım.
İşletmeye yöneldim. İşletmede bildiğiniz üzere biraz daha kendiniz hangi alandan ilerlemek isterseniz o alandan ilerleyebileceğiniz bir bölüm aslında. Ekonomi, işletme ya da yönetim bilişim sistemleri benim için en ideal bölümlerdi. Ben 12. sınıfın başlarında YBS ile tanıştım arkadaşlar. YBS ilk öğrendiğim zaman ben de çoğu insan gibi ben o bölümün nasıl bir bölüm olduğunu bilmiyordum ve adından dolayı ve adını daha önce çoğu zaman duymadığım için çok iyi bir bölüm olduğunu bilmiyordum ve tercih edeceğimi de bilmiyordum. Sonrasında 12. sınıfın ortalarına geldiğimde biraz daha ben bilişimsel olarak ilerlemek istediğime karar verdim. Ve arkadaşlar ben 12. sınıfın ortalarından itibaren yönetim bilişim sistemlerine karar verdim ve hedefimi ona odakladım. Bu bölüme karar verdikten sonra dershanedeki bir hocamla konuştum arkadaşlar. İşte soru çözümüne gittiğim zaman hangi bölümü istediğimi sordu. Ben de yönetim bilişim sistemleri dediğim zaman işte yönetim bilişim sistemleri okuyan birkaç tanıdığından bahsetti ve hepsinin kendini geliştirdiği için çok iyi yerlerde olduğunu, hatta birinin yurt dışında çalıştığını söyledi. Ve bu beni o kadar motive etti ki dedim ki galiba ben bu bölümü istiyorum gerçekten. Sonrasında işte sıralamalar açıklandı. Sonuç günü geldi çattı. Tabii ki de sıralamamdan çok memnundum ama yani o sıralamayı doğru kullanmak zorundaydım. Yönetim bilişim sistemlerini daha iyi araştırmalıydım. Diğer alternatif bölümleri araştırmalıydım. İşte işletme, ekonomi, yönetim bilişim sistemleri, bu üçü arasından en doğru tercihi yapmak zorundaydım arkadaşlar. Ve sonrasında derin bir araştırmaya giriştim. Bu süreçte hocalarım çok yardımcı oldu bana. Hepsi işte yönetim bilişim sistemleri okuyan insanlar olsun, ekonomi okuyan insanlar olsun. Hepsi benim için aracı olarak işte yönetim bilişim sistemleri okuyan insanlar olsun, ekonomi okuyan insanlar olsun. Onlarla iletişime geçmeme ve kafamdaki soruları cevaplamama yardımcı oldular. Buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. İlk başta zaten elememi yaptım arkadaşlar tercih dönemindeyken. İşletme okumayacaktım. Yani ya ekonomi ya da yönetim bilişim sistemleri okuyacaktım. Çünkü ekonomide de yani İTÜ'nün ekonomi bölümü çok yakındı bana. Biraz benim sıralamamın ilerisindeydi ama yine de gelme ihtimali olduğu için tercih listeme yazıp riske atsam mı yoksa direkt yönetim bilişim sistemleriyle doldurup riske atmasam mı? Bu benim kafamı çok karıştırıyordu ve ben birçok yönetim bilişim sistemleri mezunu ve öğrencisiyle konuşma fırsatı buldum hocalarım sayesinde. Benim hepsinden aldığım tek cevap şuydu. Eğer kendini geliştirirsen bu süreç içerisinde, gerçekten dolu dolu bir 4 yıl geçirirsen, işte dil öğrenirsen, kendini geliştirirsen, iş deneyimi kazanırsan, bol bol staj yaparsan asla işsiz kalmazsın dedi hepsi. Ve hepsi de gerçekten kendini bu süreçteyken geliştirmiş insanlardı ve hepsi mezun olur olmaz iş bulduklarını söylediler. Yani burada mesela sadece para kazanmak da değil ya da iş bulmak da değil. Ben iş yapacağım zaman ne yapmam gerektiğini de bilmek zorundaydım. Yani mutlu olacak mıyım? Yok, benim çalışmak istediğim alanları kapsıyor mu bu bölümler? Bunları öğrenmek istedim. Dolayısıyla İTÜ'de ekonomi okuyan bir kişiyle de konuşma fırsatım oldu. Bizim aynı liseden mezun birisi.
Onunla konuştum. Yönetim bilişim sistemlerinin de beğendiği bir bölüm olduğunu söyledi. Hani çok bir şey bilmiyorum ama çok iyi bir bölüm olduğunu duymuştum dedi. Bana ekonomi hakkında bilgiler verdi ve ben ekonomi istemediğime karar verdim. Çünkü yönetim bilişim sistemleri okuyup yazılımdan ilerlemek bana daha çekici geldi. Dolayısıyla da yönetim bilişim sistemlerinde biraz daha netleştim. Ama tabii ki bu da benim için yeterli olmadı. Çünkü hala sıralamamı en verimli şekilde kullanmak istiyordum. Ve tercih günlerinde Marmara Üniversitesi'nde tercih günlerine katıldım. Zaten gittiğim zaman hep tüm öğrenciler ve tüm mezunlar gibi oradaki öğrenci de bana eğer kendini geliştirirsen çok rahat iş bulabileceğin bir bölüm, iş sıkıntısı çekmezsin ki hele Marmara'da staj problemi de çekmezsin. Dolayısıyla da sana yönetim bilişim sistemlerini öneriyorum dedi. Benim yönetim bilişim sistemleri seçme serüvenim böyleydi arkadaşlar. Ben tercih günlerinden dönerken artık kafamda her şeyi oturtturmuştum ve tamamen yönetim bilişim sistemlerine odaklanmıştım. Ve sizlere bu deneyimlerimden tüm mezun ve öğrencilerden öğrendiğim kadarıyla ve benim kendi deneyimlerimden öğrendiğim kadarıyla sizlere yönetim bilişim sistemleri okumak istiyorsanız dikkat etmeniz gereken hususlara değinmek istiyorum. Öncelikle yani yönetim bilişim sistemleri genç bir bölüm olduğu için ve yeni yeni tanınan bir bölüm olduğu için bence kesinlikle iyi okullarda okunması gereken bir bölüm. Yani mesela açıktan yönetim bilişim sistemleri bitirmek size hiçbir şeye fayda sağlamaz arkadaşlar. Yani yönetim bilişim sistemlerini bitirmek için bitirmek size hiçbir şey sağlamaz. Yani yönetim bilişim sistemleri sizin bu süreç içerisinde kendinizi geliştirdiğiniz sürece yardımcı olabilecek bir bölüm. Bu tüm bölümler için böyledir bu arada. Yani siz kendinizi geliştirmezseniz hiçbir bölüm sizi kurtaramaz. Özellikle işletme, ekonomi ve yönetim bilişim sistemleri bölümünde kural böyledir. Kendinizi bu süreç içerisinde bol bol geliştirmeniz lazım. Bol bol dil öğrenmeniz lazım ve bu süreçte sürekli olarak iş tecrübesi kazanmış olmanız lazım. İşte stajlara gitmeniz lazım. Yani ben yönetim bilişim sistemlerine gideyim ama sonrasında hiçbir şeye katılmayayım, hiçbir aktiviteye katılmayayım, hiçbir şekilde deneyim kazanmayayım ama yönetim bilişim sistemleri okuduğum için beni işe alsınlar diye bir dünya yok arkadaşlar. Yani yönetim bilişim sistemleri okuyacaksanız kendinizi ekstra ekstra geliştirmek zorundasınız. Ancak böylece yani iyi şartlarda çalışabilirsiniz. Yönetim bilişim sistemleri seçecekseniz kesinlikle ilk kural %100 İngilizce ya da %100 Almanca bir bölüm tercih etmeniz gerekiyor. Marmara'da Almanca versiyonu da var yönetim bilişim sistemlerinin. İngilizceye göre puanı biraz daha düşük. Ama yani kesinlikle Türkçe okumaması gerektiğini düşünüyorum ben. Zaten yeni yeni tercih edilen bir bölüm ve katlanarak artıyor mezun sayısı ve öğrenci sayısı. Dolayısıyla sizin bir farkınızın olması lazım. Eğer %100 İngilizce okumazsanız Yıl içindeyken İngilizce öğrenmek için ayrıyetten vakit kazanmanız gerekir. Zaten hazırlık yılı gibi bir durum olmayacağı için Türkçe bir bölüm tercih ederseniz yani avantajlı olmaz sizin için. O yüzden kesinlikle %100 İngilizce okumaya çalışın. İkinci olarak köklü eğitimi olan ya da iyi bir eğitimi olan bir okulda okumanız gerekiyor. Çünkü yeni duyuran bir bölüm olduğu için kendini biraz öğrenci kalitesinin, mezun kalitesinin iyi olması gerekiyor. Üçüncü olarak insanlara kulağınızı tıkamanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sosyal medyada ağzı olan konuşuyor. Büyük ihtimalle bu videonun yorumlarına da gelecek aynı şekilde yorumlar. Boş bölüm, balon bölüm ya da işte üniversite okumak için okunan bir bölüm diyen olabilir. Yani onları 3 IQ'larıyla ve kafalarındaki 3 bölümle baş başa bırakıyorum ve sizlere kesinlikle insanlara kulağınızı tıkamanız gerektiğini öneriyorum. Çünkü eğer derece yaptıysanız sizin kaderiniz neden hukuk seçmediniz sorularıyla baş etmek. Ya da neden işte yönetim bilişim sistemlerine 2 yıllık bir bölüme puanın yetti diyenler de çıkacak mutlaka. Ben karşılaştım böyleleriyle. İşte neden hukuk seçmedin diyen, bizim lisedeki müdür neden hukuk seçmiyorsun, neden yönetim bilişim sistemleri seçiyorsun dedi. Yani böyle insanlara katlanacaksınız arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. İşte yazılım mühendisi ya da bilgisayar mühendisliğine puanı yetmeyenlerin seçtiği bölüm diyen ayrıca salak bir kesim var. Yani biri sayısal, biri eşit ağırlık ve bu bahsettiği bölümlerde şirketlere yönelik işletme dersleri bile yok. Yani arkadaşlar bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. O yüzden kesinlikle yönetim bilişim sistemleri tercih edecekseniz etrafı umursamamak gerekiyor. Ve son olarak da kendinizi bu süreçte bol bol geliştirmek gerekiyor. Yani stajsa staj, iş deneyimlisi iş deneyimi, farklı yabancı diller öğrenmelisiniz. Yani artık sadece İngilizce bile yeterli olmuyor. İşte Almanca olsun, diğer diller olsun, bunları da öğrenmek gerekiyor. Yönetim bilişim sistemleri bu şekilde okumak bence daha iyi. Bunları önerebilirim sizlere. Ben bir soru cevap yaptım bu arada ve o soru cevapta sizden sorular istedim. <laughs> Zaten bir kişi yazmış. O da yeterince soru yazdığı için çok teşekkür ederim ona. Dilerseniz onun sorularına da başlayalım. Hem bu video için gerçekten en önemli konulara değinmiş yani bir yorumda sadece. Önü açık mı okunur mu sence demiş. Kesinlikle eşit ağırlığın en önü açık bölümlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Kendinizi geliştirdiğiniz sürece çok iyi şartlarda çalışabilirsiniz. Kendinizi geliştirdiğiniz sürece çok iyi yerlere gelebilirsiniz. İş alanları neler, neler yapabiliriz? Aslında çok fazla iş alanı var. İşletmenin yani yönetim boyutunda da çalışabilirsiniz, bilişim boyutunda da çalışabilirsiniz. İşte siber güvenlik, IT uzmanlığı, iş analistliği ki iş analistliği ve IT uzmanlığının çok çok revaçta olduğunu duymuştum yani mezunlardan duyduğum kadarıyla. İşte yazılım geliştirici olarak çalışabilirsiniz. Hatta bazı şirketlerde yazılım mühendisi adı altında çalışan yönetim bilişim sistemleri mezunları bile var. Çok çeşitli bir çalışma alanına sahip. Dolayısıyla da bölümü okurken sizin için en iyi olanına karar verebilirsiniz bölümdeyken. Belli bir ünvanınız var mı? Yani dediğim gibi siz hangi alanda ilerlemek isterseniz o alanda bir ünvana sahip oluyorsunuz. İşte gördüğüm, sosyal medyada gördüğüm yazılım mühendisi olarak çalışan yönetim bilişim sistemleri mezunları bile var. Marmara'da okunur mu? Marmara eğitim olarak kesinlikle yönetim bilişim sistemlerinde en iyi ikinci devlet okulu diyebilirim arkadaşlar. Boğaziçi'nden sonra Marmara geliyor zaten. Sıralamada da bu şekilde. Yani Marmara konusunda da benim kafam karışıktı. Acaba hani tamam iyi bir okul, köklü bir eğitim var ama yönetim bilişim sistemlerinde nasıl bunu bilmiyordum. Ve yönetim bilişim sistemleri mezunları ve öğrencileri de Marmara'nın eğitimini beğendiklerini söylediler. Zaten Marmara'nın tercih günlerine gittiğimde de oradaki öğrenci de aynı şekilde eğitimini beğendiğini söyledi. Hocaları beğendiğini söyledi. Maaş skalası hakkında bilgin var mı? Yani tekrardan aynı şeyi söyleyeceğim. Eğer kendini geliştirmezsen asgari ücretin belki de biraz üstüne çalışabilirsin ama kendini çok geliştirebilirsen yabancı bir şirkete girip dolarla çalışabilirsin. Yani bu tamamen senin elinde olan bir şey. Marmara'da staj imkanı var mı? Ben bunu tercih günlerine gittiğimde sormuştum ve gerçekten büyük markaların Marmara'ya staj imkanı sağladığını duymuştum. Dolayısıyla yani Marmara'yı tercih edebilirsiniz. Okuduğumuza değer mi? Eğer boş bir 4 yıl geçirmeyecekseniz tabii ki de değer. Yurt dışı imkanlarından da bahsetmek istiyorum bu sorulara ek olarak. Yurt dışı imkanları oldukça yüksek bir bölüm arkadaşlar. Zaten Almanya'da çok fazla tercih edilen, gözde, revaçta bir bölüm. Aynı şekilde Fransa'da da çok popüler olduğunu duymuştum. Bölüm hakkında her şeyi öğrenebiliyorsunuz zaten Marmara'nın sitesine girdiğiniz zaman ders içeriklerini görebilirsiniz. Hangi alanlara giriyorsunuz bilişim kapsamında bunları görebilirsiniz. O yüzden Marmara'nın sitesine de bir uğramanızı tavsiye ederim eğer Marmara'yı düşünüyorsanız. Bu şekilde. Bence yeterince bilgi verdiğimi düşünüyorum. Eğer daha fazla sorunuz olursa bir sonraki videoda soru cevap şeklinde ilerleriz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok yoğun bir dönemimdeyim ama yine de videoyu yetiştirmek istedim sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Instagram ve TikTok adreslerimi de buraya bıraktım bu arada. Eğer soru sormak isterseniz bu adreslere gelebilirsiniz. Hoşça kalın.